Arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Samsung Galaxy S altı Lite tabletimiz şu an açılıyor. Gördüğünüz üzere tablet gayet kibar, ince, nazik. dört gigabayta yüz yirmi sekiz gigabayt RAM ve depolama kapasitesi mevcut. Açılması biraz böyle bekliyor. Yeni açıldığı için olabilir. <clears throat> Evet, gördüğünüz üzere tabletimiz açıldı. Yani başlatırken de açılırken de böyle biraz nazlı tabletimiz. Ancak dört gigabayt RAM'e göre oldukça hızlı. Yanında görmüş olduğunuz kalemiyle birlikte geliyor. Birçok özelliğiyle birlikte telefonla aşağı yukarı aynı yapmışlar, benzer yapmışlar. Cihaz özellikleri, işlemcisi işte sekiz çekirdek, Adreno A M D altmış dört işlemciyle geliyor. Bellek kapasitesi dört gigabayt RAM'e yüz yirmi sekiz, bin iki yüze iki bin piksel ekran çözünürlüğü var. Mobil ağa bağlanıyor. yedi bin iki yüz yedi bin kırk miliamper batarya kapasitesine sahip. İşte sensörler mevcut. Kamera harici ön ve arka kamerası var. Denedim. Gayet de başarılı. Kamera özelliklerimiz burada. Birinci kamera sekiz megapiksel, ikinci kamerada beş megapiksel. Arkadaşlar, Samsung'un kendi kamerası. Yani su terazisi olarak kullanabilirsiniz demiş. Renkli ışık, yanıp sönme, göz kırpma. Genel itibariyle özellikleri bu şekilde.